Efendim, hepinize hayırlı sabahlar. 23.10.2022 Çarşamba günü sabahından hepinize sağlık, afiyet dilerim. Bugün Çevre ve Şehircilik Bakanımız ilçemize geliyor. TOKİ'nin yapmış olduğu ve başkanlarımızın da katılımıyla bir açılış programı düzenlenecek. Saat 11'de Yahya Kemal'de. Ben bunu dün akşam başkanımızın mesajıyla öğrenmiş bulunuyorum. Ve Sayın Bakanımıza ilçemize teşrif etmekten dolayı bir teşekkür mahiyetinde bir şiir kaleme aldım. Onu yayınlamak istiyorum. İnşallah saat 11'de de orada bulunacağım. Sayın Bakanımız, Kağıthane ilçemize hoş geldiniz. Murat Kurum, Çevre ve Şehircilik Bakanı. Sayın Bakanım, ilçemize, Yahya Kemal mahallemize şeref verdiniz. Mevlüt Başkanım sayesinde yapıldı dükkan ile evlerimiz. Bakanım, sizlerin sayesinde değişiyor bizim kaderimiz. Bakın, görüyor musunuz? Düz ovaya, bozkırlara fidan dikiliyor, dağlara, taşlara. Mevlüt Başkanım can suyu oluyor ilçemize bakanım. Her hafta yeni yeni yerler açıyor belediye başkanım. Sayın Bakanım, o kadar hızlı çalışıyor ki bizler çok çok şaşkınız. Ve bakanım bizler gerekirse bu vatan için, bayrak için, ezanlar için, ezanlar dinmesin diye seve seve canımızı da veririz. Sayın Bakanım, tekrar söylüyorum, mahallemize hoş geldiniz. Sayın Bakanım, Kağıthanemize o kadar çok hizmet yapıldı ki ben cahil aklımda sayılarını sayamadım. Bizlere çalışmakta, açılıklar yapmakta önderimiz oldu Cumhurbaşkanım.
Bizler hepimiz Allah yolundayız. Bizleri şaşırtma Allah'ım. Sen bana Erdoğan'ı seviyor musun diye sakın sorma. Ben Erdoğan'a yaptıkları hizmetlerinden dolayı hayranım. Şimdi kağıthane için canla başla çalışıyor Mevlüt Başkanım. Helal ekmek kazanıp evlerinizde vicdanınız rahat gidin benim el öpülesi esnafım. Tekrar söylüyorum. İlçemize onur verdiniz Sayın Bakanım. Şunu çok iyi biliyorum ki sizler de gurur duyuyorlar. Benim vefalı, cefalı Cumhurbaşkanım. Sizlerle gurur duyuyor benim vefalı, cefalı Cumhurbaşkanım. Yazan Hacı Şahin, 0536 895 47 89. Efendim, yapılan evler ve dükkanlar mahallemize hayırlı uğurlu olsun. Hepinize hayırlı günler. Saygılarımla.